Adem ve Havva aleyhisselam, İslamiyet, Hristiyanlık ve Yahudilik gibi İbrahimi dinlerin inanışına göre ilk insanlardır. Kur'an'a göre Adem aleyhisselam Allah tarafından topraktan yaratılmıştır. Daha sonra Havva aleyhisselam, Adem aleyhisselamın kaburgasından yaratılmıştır. Cennette yaşarken şeytanın vesvesesiyle yasak olan bir meyveyi yediler ve bu yüzden dünyaya gönderildiler. Adem ve Havva aleyhisselamın hikayesi, insanın yaratılışı, günah işleme ve dünyaya gönderilme gibi önemli konuları ele alır. Bu hikaye, aynı zamanda insanın Allah ile olan ilişkisini ve özgür iradesini de anlatır. Adem ve Havva aleyhisselamın yaşadığı olaylar, insanların hayatlarında karşılaşabilecekleri zorluklar ve hatalar hakkında da düşünmemizi sağlar. Kadir Karahan kanalını da beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.